Yok, o da su altı yapısını ve evet. güzelliklerini evet. görüntü. Evet. Evet, mesela, bu kriziye, evet. bu, bu suylu evet. siyahların hemen evet. Evet. bu sistemi çevirene verdi.

tarihi Sekibaşı hamamımız çok değerli, çok kıymetli, anlamlı bir etkinliğe ev sahipliği yapıyor. Menteşe Belediye'miz, Muğla Büyükşehir Belediye'miz ve Fransız Enstitüsü Türkiye İşbirliği'nde dünyaca ünlü, çok değerli iki fotoğraf sanatçımız Loren Balesta ve Tony Villacara'nın Akdeniz baskı altında fotoğraf sergisini bugün hep birlikte burada açıyoruz. Bu yapı 15. yüzyılda yapılmış bir yapı. 19. yüzyılda bazı küçük onarımlardan geçmiş. 1993 yılında tescillenmiş ve 2010 yılında belediyemiz tarafından restore edilmiş bir yapı. Bugün bizi burada bir araya getiren bu özel sergideki fotoğrafların bir kısmı bizim ilçemizin de kıyısı olan Gökova Körfezi'nde çekilmiş. Bu sergi belediyemizin Fransa Türkiye Enstitüsü ile birlikte düzenlediği ilk sergi. Bu sergi için Laurent Balesta ve Tony Karaya, Sayın Jil Rulan'a, Fabian Florie ve Elize bu büyüleyici atmosferi, bu büyüleyici dünyayı bizlerle buluşturdukları için çok teşekkür ediyorum each one who is when we show the problem we will put solution together. Şunu söylemek gerekiyor ki tek başına kimse bir problemi çözemiyor. Tek başına herkes çok yalnız. Bir araya gelerek aslında problemleri daha rahat bir şekilde çözme imkanımız var ve biz de bunu istiyoruz. Biz de işbirliği yapmak istiyoruz. And at the same time, we know that it is very difficult because you have many that these interests are not uh, our opposites. So we we need to balance between economic development, tourism, and conservation, and the not Tabii ki bir denge olması gerekiyor çözüm için çünkü biliyoruz ki evet ekonominin yapılaşmanın ve e, işte turizmin kendine has bir arzusu isteği var ama koruma ve ekonomi para noktasında, turizm noktasında bir dengeyi oturtup yerel sağlığa ve kıyıların sağlığına ulaştırmamız gerekiyor. And I would like to send the mayor of the city because the... all this cooperation is due to is the enthusiasm of the, city of Muna. It's just the beginning. We are a lot to together and we will do it. Thanks Özellikle ve özellikle başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum onsuz olmazdı. Muğla'ya çok teşekkür ediyorum. Onlarsız olmaz. Daha yapacak çok işimiz var. Bunlar da başlangıç. Toplumun genç kesiminin bilmediği, e, içinde yaşamadığı için, dalıp altına bakmadığı için, dışarıdan baktığında sadece bir e, manzara manzarası olarak gördüğü deniz artık aslına bakarsanız e, ölmek üzere. E, biz bir taraftan tabii kendi ömrümüzü adımlatmaya çalışırken ee, sağlıklı yaşamak için binlerce, milyonlarca dolar, ve lira para harcarken e, içinde yaşadığımız ve bir parçası olduğumuz doğayı korumak için aynı şeyi yapmıyoruz şu an. Geleceği yani bizden sonrasını hiç düşünmüyoruz. Doğayı veya e, dünyayı bu kadar hoyratça daha ne kadar kullanabiliriz? Nereye kadar götürebiliriz? Yani şimdi biz en azından burada herkese iş düştüğünü söylemek lazım. Hep beraber burada yaşayan insanlar dahi hepimiz bu işin özellikleri e, ve sorunları. Şimdi Korsika'yla Muğla oturup ortak çalışma yapacak. İki kent, iki Akdeniz'le birleşecek, gücümüz biraz daha büyüyecek. E, bundan sonra yavaş yavaş diğer kentlerle de bu türlü çalışmaları yaparak tabii ki yine ortak projelerle, Avrupa Birliği'nin, Fransa'nın veya kendi e, fonlarımızın da desteğiyle e, en azından biz buradan çok edici yapmış olacağız. Bu çok önemli bir şey.